Evet, merhaba kıymetli gençler. Bugünkü dersimizde son ünitemize, 9. sınıfın son ünitesini artık geçtik. Son ünite oldukça kolay, konuların çok hafif olduğu ve birkaç kere okumayla halledilebileceği bir ünite. Son ünitemizin ilk konusu suyun varlıklar için önemiydi. Suyun varlıklar için çok büyük önemi olduğunu ve bütün canlıların suya ihtiyaç duyduğunu hepimiz ne yapıyoruz zaten biliyoruz. Su canlılar için hayati bir önem taşımaktadır. İnsan yemek yemeden 5 haftaya kadar yaşayabilir ancak su içmeden en fazla 12 gün yaşanabilmekte ve birçok insan da 7 günden daha fazla dayanamamaktadır su içmeden. Baktığımız zaman bebek vücudunun %75-80'i sudur. Yani bebeklerde vücuttaki su oranı daha yüksek. Yetişkinlerde ise %55 ile %75 oranında, yani kişiden kişiye değişmektedir. Yaşlandıkça da vücuttaki su oranı giderek azalmaktadır. Bununla ilgili bazen soru gelmektedir. Yaşlandıkça vücuttaki su oranı giderek ne yapmakta? Azalmaktadır. Vücudun su ihtiyacı kişiden kişiye değişmektedir. Çok egzersiz yapan insanlarda su ihtiyacı daha fazla olmakta. Yine kilolu insanlarda su ihtiyacı daha fazla olmakta. Bol enerji harcayan insanlarda, sıcak ortamlarda yaşayan insanlarda su ihtiyacı biraz daha fazla olmaktadır kıymetli gençler. Vücudun su ihtiyacının %60'ı içtiğimiz sudan elde edilmekte, sağlanmakta. %40'ı ise yiyecek ve diğer içeceklerden karşılanmaktadır. Suyun insan açısından önemini şimdi hep beraber görmeye çalışalım. Vücudun ısı dengesinin korunmasında görev yapmaktadır. Egzersiz ya da havanın çok ısınmasıyla ısınan vücut terleme yoluyla kendisini soğutmaktadır. Suyu dışarı atmakta ve kendisini soğutmaktadır. Bu sebeple ne diyoruz? Vücudun ısı dengesinin korunmasında su görev yapmaktadır. Vücut sıcaklığının sürekli aynı derecede tutulmasında su görevlidir kıymetli gençler. Ayrıyeten vücutta besinlerin yakılması, hücre içi sindirim yapılması sırasında yine su görevlidir. Besinlerin sindirilmesinde, aynı zamanda hücre tarafından emilmesinde su görev yapmaktadır. İnsan terleme, nefes alıp verme, dışkılama ve idrar atılımı sırasında su kaybetmektedir. O yüzden de bol su içerek kaybettiğimiz bu suyun telafisini sağlamamız gerekmektedir. Aslında su kendisi kalori kaynağı değildir. Yani suyun kendi başına vücudumuza vereceği herhangi bir enerji yok. Çünkü vücutta suyu parçalayıp da içindeki enerjiyi almıyoruz sonuçta. Su kendi kalori kaynağı değildir. Ancak vücutta enerji üretimi sırasında ve vücutta gerçekleşen kimyasal olaylarda su bir araç olarak kullanılmaktadır. Bu açıdan vücudun kalori kaynağı elde etmesinde su görevlidir ya da vücudun enerji üretiminde su bir araç olarak görevlidir diyebiliriz.
Ayrıyeten bildiğiniz gibi vücudumuzda iç organlarımızın sıvı bir ortam sağlanması gerekiyor iç organlarımız için. Dolayısıyla iç organ zarlarının neminin korunmasında, ayrıyeten yaptığımız hareketler sırasında eklem yerlerimizin aşınmaması için eklem kayganlığının elde edilmesinde ve hareketin kolaylaştırılmasında sıvı ortam gerekmektedir. O yüzden iç organ zarlarının ve eklemlerimizin kaygan ortam oluşturmasında su rol alır demekteyiz. Hücre içi yaşamın devamını su sağlamaktadır. Böbreklerin çalışmasında, boşaltımda yine su görev yapmaktadır. Bir takım atık maddelerin atılması sırasında taşıma görevi de yine suya aittir. Metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeyi de kolaylaştırır su. Ayrıyeten terleme ve boşaltım yoluyla su beraberinde toksit maddeleri de çözüp kendi içinde atmaktadır. Erken yaşlanmayı, kabızlığı, saçlarda matlığı, ciltte kuruluğu önlemede yine su görevlidir. Beynimiz susuz kaldığında algılaması zayıflar, yine beynin işlevlerinin yerine gelmesinde su görev yapmaktadır. Kanımızda da bol miktarda su bulunmaktadır. Kanımızda bulunan su hem vücuda alınan maddelerin ya da atılan maddelerin çözülmesinde çözücü görevi yapmakta hem de taşınmasında taşıyıcı görevi yapmaktadır. Demek ki kanımızda da bol miktarda su bulunur. Besinlerin kanda çözülmesinde ve gerekli yerlere taşınmasında su görev yapmaktadır kıymetli gençler. Peki diğer canlılarda suyun ne gibi görevleri bulunmaktadır? Örneğin bitkilerde fotosentezde hem harcanma aşamasında hem üretim aşamasında suyun var olduğunu görüyoruz. Ayrıyeten bitkilerde terleme olayında yine suyun görev yaptığını görüyoruz. Besinlerin ya da köklerle alınmış olan bir takım suyun, minerallerin yapraklara kadar taşınmasında yine suyun kendisinin görevli olduğunu görüyoruz. Üretilen besinlerin vücuduna her yerine, besin vücudunun diyelim, besinde vücut denmez de besin kök, gövde, dal, yaprak her yerine taşınmasında yine su görev yapmaktadır. Fotosentezde su hem harcanmakta hem de üretilmektedir. Su olmazsa bitkiler büyüyüp gelişemez kıymetli gençler. Hayvanlarda yine hücre aktivitelerine aynı insanlar gibi hücre aktiviteleri için su gerekmektedir. Yiyecekleri sindirmek için su gerekir. Besinlerin ve atıkların taşınması için yine kan ortamı için su gerekir. Organların kayganlığının sağlanması için yine sulu ortam hayvanlarda da gerekmektedir. Ayrıyeten balıklar için ayrı bir önemi vardır. Çünkü bildiğiniz gibi balıklar suyun içerisinde çözülmüş olan oksijeni kullanmaktadır. O zaman balıkların oksijeni için sulu ortam gereklidir demekteyiz. Suda çözülmüş oksijeni kullanmaktadırlar.
Deniz, göl ve nehir canlıları suda çözülmüş bir takım besinlerle beslenirler. Yani biz su olarak görürüz ama içinde birçok maddeyi barındırmaktadır. Dolayısıyla deniz, göl, nehir canlıları suyun içerisinde çözülmüş olan besinleri, parçalanmış olan besinleri alarak beslenme yapabilmektedirler. Su birçok canlının aynı zamanda yaşam alanıdır. İşte su kaplumbağaları için olsun, bazı yengeçler için olsun, balıklar için olsun. Birçok canlı için yine yaşam alanı oluşturun. Timsahlar için mesela hem karada hem suda yaşam ortamında ne yapmaktadır? Sağlamaktadır. Ayrıyeten suyu endüstride de bol bol kullanmaktayız kıymetli gençler. Endüstride de genellikle tuzlu suyun aşındırma etkisi, korozyon etkisi sebebiyle tatlı su kullanılmaktadır. Dünyada bulunan tatlı suyun yaklaşık olarak %22'si endüstride kullanılmaktadır. Endüstride su bazen ham madde olarak kullanılmakta. Mesela yiyeceklerin hazırlanmasında pişirme ortamı olarak su kullanılabilmekte endüstride. Ayrıyeten bazıları için çözücü madde olarak kullanılmaktadır. İşte bir takım maddelerin suda çözünüyor olmasından yararlanılmaktadır endüstride. Bazen soğutma sıvısı olarak kullanılmaktadır. Mesela fabrikada sıcak işlemler gerçekleştiğinde fabrikadan atılan atıkların soğutularak atılması gerekmekte ya da ürünün soğutularak piyasaya sürülmesi gerekmekte. Burada soğutucu, hızlı soğutucu olarak su bazen kullanılmaktadır. Aynı zamanda atıkların soğutulmasında da yine su kullanılmaktadır. Taşıma maddesi olarak da su kullanılmaktadır. Mesela ilk olarak getirildiğinde fabrikalara metal eldesi için getirilen şeyler sulu ortamda işte bir kısmı çöktürülerek, bir kısmı çözündürülerek ayırma işlemlerinde sulu ortam yine kullanılmaktadır. Demek ki hem soğutma sıvısı olarak hem çözünme maddesi olarak, çözücü madde olarak hem de taşıma maddesi olarak kullanılmakta. Yine barajlar ve bunun gibi şeylerde de enerji elde etmek için su ne yapılmakta? Kullanılmaktadır. Çözücü olarak kullanılmasına bazen solvent madde olarak kullanılır denmektedir. Solventten kasıt çözücü madde olarak kullanılmasıdır. Şimdi bu konuyla ilgili bazı sorular çözelim ve konumuzu bitirelim. Aşağıdaki maddelerden hangileri yanlıştır diyor. İnsan yaşlandıkça su ihtiyacı artar. Hayır, insan yaşlandıkça hem vücuttaki su miktarı azalıyor hem de metabolizması yavaşlıyor. O yüzden insan yaşlandıkça su ihtiyacı artar, doğru değildir. Su insanda hareket etmeyi kolaylaştırır. Evet, su biliyorsunuz eklemlerin kayganlaşmasını sağlıyor. Organ içlerinin ve organ zarlarının kayganlaşmasını sağlıyor. O yüzden de hareket etmeyi kolaylaştırıyor su. Bir ara benim yaşadığım bir şey, göz içlerimde kuruluk yaşadım ben. Göz kapağı göz içime sürtünüyordu ve çok ciddi manada ağrı oluşturuyordu. Göz kapağımı kapatamıyordum. Göz kapağımı hareket ettiremiyordum bu sürtünmeden dolayı göz kuruluğu, yani gözdeki nemin azalması, göz içindeki sıvının azalması bir nevi. Dolayısıyla su insanda, evet, organlarımızda ve eklemlerimizde sulu ortam ve kayganlık sağlayarak hareket etmeyi kolaylaştırmaktadır. Bu doğrudur. Bebek vücudunun su oranı yetişkinlerden daha fazladır. Evet, bebek vücutlarında %75-80 oranında su bulunduğunu, yetişkinlerde bunun daha az olduğunu, kişiden kişiye değiştiğini söylemiştik. Dolayısıyla bu da doğrudur. Su vücut ısısının dengelenmesini sağlamaktadır. Evet, vücudumuz çok ısındığı zaman terleme yoluyla suyun bir kısmını dışarıya atılmakta ve böylece vücudun soğuması sağlanmaktadır. Dolayısıyla vücut ısının dengelenmesini sağlar, yine doğrudur. Burada yanlış olan yalnızca 1'dir. Bakıyoruz, B şıkkı yalnızca 1 işaretlemiş olduk. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Su endüstride soğutucu madde olarak kullanılmaz. Hayır, genellikle soğutucu madde olarak kullanılıyor. Dolayısıyla bu yanlış. Yalnız soğutucu madde olarak kullanılma sırasında ısınan suyun sıcak haliyle denizlere, nehirlere, göllere verilmesi doğru değil kıymetli gençler. Çünkü bu sıcak olarak verildiği zaman deniz yüzeyini ya da göl yüzeyini sıcak su kaplar. Sıcak suyun oksijen oranı düşüktür ve alttaki suyun, balıkların, canlıların yaşadığı suyun oksijen oranının da düşmesine sebep olur. Oksijenlenmeyi engeller. O yüzden balık ölümlerine sebep olabilir. Dolayısıyla endüstride soğutucu olarak kullanılmış olan suyun sıcak sıcak denizlere, göllere, nehirlere verilmesi doğru bir davranış değildir. Su da havuzlarda bekletilip soğutulduktan sonra verilmelidir. İçi de atık içermemelidir. Buna dikkat çekelim. Dolayısıyla su endüstride soğutucu olarak kullanılıyor fakat burada kullanılmaz demiş. Bu yanlış. Balıkların suda çözülmüş oksijene ihtiyacı yoktur. Hayır, vardır. Balıkların solunumunda zaten suda çözülmüş oksijen görev yapmaktadır. Yoktur demiş. Bu da yanlış oldu. İnsan da su boşaltımda görev almaz. Boşaltımdan kasıt böbreklerden idrarın atılmasıdır. Tabii ki boşaltımda görev almaktadır. Almaz. Yanlış olmuştur. Su organ zarlarında kayganlığı azaltır. Hayır, tam tersine su organ zarlarında kayganlığı artırıcı etki yapmaktadır ve eklemlerimizde aynı şekilde bu da yanlış olmuş oldu. Su kanda çözücü ve taşıyıcı görevi yapmaktadır. Evet, su kanda bol miktarda bulunmakta. Kanda çözünen maddelerin çözülmesini sağlayıcı etki yapmakta. Ayrıyeten kanda damar içerisinde su taşıyıcı görev yapmaktadır. Dolayısıyla bu doğru şıkkımız oldu. Doğru şık E şıkkı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Su ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Su eklemleri kayganlaştırıcı etki yapar. Doğru. Su bitkilerde mineralleri yaprağa kadar taşır. Evet, kökle alınan mineraller yaprağa kadar, dallara kadar su sayesinde taşınmaktadır. Bu da yine doğru.
Su endüstride solvent olarak kullanılmaz. Bu yanlış. Solvent çözücüdür demiştik biraz önce. Endüstride genellikle çözücü olarak su kullanılmaktadır. Her zaman değil ama genellikle çözücü olarak kullanılmaktadır. O yüzden bu yanlış olmuş oldu. Yanlış şıkkımız C şıkkı. Su vücut ısı dengesini sağlayıcıdır. Doğru. Vücudumuzun ısı dengesinin sağlanmasında su büyük göreve, terleme yoluyla büyük göreve sahiptir. Dolayısıyla bu da doğru. Vücudumuz terleme ve idrarlamayla su kaybeder. Doğru. Terleme sırasında da idrar yapımı sırasında da vücudumuz su kaybetmektedir ve yeniden su içerek kaybettiğimiz o suyu almaktayız. Dolayısıyla bu da doğru. Endüstride solvent olarak kullanılmadığı yanlış. Endüstride genellikle solvent olarak su kullanılır. Suyun dışında başka maddeler de kullanılabilir ama suyun da kullanıldığı doğrudur. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın kıymetli gençler.